Bunu sikeyim, şarjım bitti ya. Beyler. Ulan hepiniz teknolojinin köpeği olmuşsunuz ha. Ulan hava da soğuk ha. Ne yapıyorsun kanki? Ha? Ha oğlum bırakın lan şunu artık.
Kanka bir dur be.
Sen ne yapıyorsun sen? Bana bakın böyle kel sigara şovum. Ha, sizin de muhabbetinize doyum olmuyor ha. Ben geçiyorum o zaman. Şurada okuldan kızlar var.
Benim işim bitti kanka ya. Kim bu kızlar? Ben telefon kullanmıyorum zaten.
Orası çocukları.
Hadi kanka ben bırakayım seni ya.